Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, Minecraft tek blok aldığımız yerden devam ediyoruz. E, bildiğiniz üzere önceki bölümde e, minik bir ev yapmıştık. Fatih, Miraç falan gelmişti. E, Chapter üçü çekmiştik. Güncelleme geldiği için tam çekememiştik. Onu da gidip izleyebilirsiniz. Arkadaşlar e, ben hiçbir şey yapmadım oyuna. E, baya bir bunlardan yapıp boyamayı deneyeceğim. Ee, ondan sonra da başka bir şeyler yapacağız bu bölümde. Yani şu terakotayı da alalım. Aslında terakotayı nasıl boyuyoruz arkadaşlar? Ee, bunu yorumlara lütfen yazın. Cidden hiç bil hiç bilmiyorum. Ee, yazarsanız da teşekkür ederim yani şimdiden. Şimdi şuradaki ekinleri bir alalım. Büyümüşler. Patatesleri de alalım. Ha bunlar olmamış. Bu olmuş sadece. Yo. Galiba yanlış yaptım. Aa yağmur yağıyor. Ekinler hızlı büyür ama kapatacağım. Çünkü ben hiç yağmur sevmem. Minecraft'ta dahil. Minecraft'ta sadece yani. Gerçek hayatta yağmuru kim sevmez? Yani o yüzden. E, arkadaşlar bu arada hedefim yüz abone. Şu anda yarı yolu tamamladık biliyorsunuz. E, şimdi ekmek yapalım. Ben hayvanları çiftleştirdim. Ekmeğim var. Çık lan. Şimdi beyler bayanlar. Gelin. Ay takasa bastım. Sen ye, sen ye. Koyunlarımız az, koyunlar olsun. Ee, sen de al bakayım, bitti. İki tane yumurta var. Bakayım gezineyim de başka var mı? Tamam, başka yok. Bir çıkmadı. İkinci de de çıkmadı. Neyse bloğu kıralım. Oo bu arada demir kılıç iyi oldu. Hatta bayağı iyi oldu. Ya Creeper gelebilir diye korkuyorum. Yani o yüzden. Şuradan kıracağım. Canlı falan gelirse.
Abi keçi. Şu keçiyi ben... Ha gerçi samanım varmış. Gel bakayım keçi. Gel sen. Keçi girdi mi? Ha girmiş. Kendisi çıkar da çıkmaz inşallah. Aa ben lama yapayım. Sen ye. Ulan lamalar yemiyormuş. Neyse şunları da bir vereyim de. Şu yavruları büyütelim. Koyun önemli. Ya ne doymaz çıktın ya. Aa dışarı gitti. Neyse kurban olur. Ah ah. Ço. Seni geber. Ço. Zaten ona ihtiyacımız yok. Ee, bütün envanteri şimdi boşalttım. Taş iyi çıkmış. Şuraya da bir yumurta atalım. Abi gün. Aa ben yatağım vardı ya. Hile kullanmak yerine gidip yatabilirdim. Neyse bir dahakine öyle yaparım. Ee, şimdi şunları buraya koyayım. Ve şu anda kömürü lazım. Bir tane çıkmış. Ee, şunu koy. Bir de biz neyi koyacaktık ya? <clears throat> Hmm. Ha şunu koyacaktık. Taşı da koyayım. Taş da belki lazım olur. Şöyle kıracağım yine. Hayır. Ha zaten onun altı şu anda kapalı. Tamam. Hayır. Hayır be.
Burada bir duralım. Bana deri setini verirsen çok güzel olur. Tamam. Ya yanıyor. Çürük etini de alırım bedava. Şimdi şunu da sandık odasına koyayım ya. Böyle elimde boş boş kalan sandıkları sandık odasına koyacağım. Ee, ayakkabımız yok. Tamam, şu anda full setiz. Çok iyi. Şuraya da bir çöpleri koyalım gelmişken. Aslında toprak çöp değil. Burada da toprak var. Ama bunlar filan çöp. Ee, bunlar ne işime yarayacak ya? Çok saçma şeyler geliyor. Şunları da birleştireyim. Öyle koyayım. Tamam. Şimdi yemek yiyerek aşağı inelim. Bu arada e, benim en sevdiğim modlardan bir tanesi de e, Skyblock. Siz de indirebilirsiniz arkadaşlar. Videonun sonunda nasıl indirilir onu göstereceğim. Eee ya abi bak ben keçi istemiyorum, istemiyorum. Tam da kömürü geldi. Var ya, Iron Pickaxe gelse çok iyi olur, kazma yani. Odun böyle tek tük geliyor. Kazmamın canı da gidecek. Yani iki demir iyidir. Kalkan yaparız. O zaman şöyle yapalım. Evet, ilk kalkanımız hayırlı olsun bize. Tamam. Ya bir sürü çöp oldu ya. Burada çöp olsun. Bu arada benim burada da kömürüm varmış. Şunu al. Ee, bunları filan koy.
Bir tane demir var. Onu da koyayım. Şuraya. Bunu da koyayım. Şu kömürleri şuraya koyayım. Ee, ben sanki burada e, bu pişiyor diye hatırlıyorum. Bir tane pişirince e, çatlak taş çapları. Bu ne? Ya çok kötü oldu. Bunu pişiriyorum. Yok. Neyse. Ya çok kötü oldu ya. Ben bunu hatta rastgele bir yere koyacağım. Şuraya koy gitsin. Ee, çatlak taş galiba, taş tuğla galiba dört tane taş koyunca oluyordu. Ya da pişirince. Yok, pişirince düz oluyor. Düz de pişirince e, şey o az önceki taştan oluyor. Ay ayarlara girdim ya. Pürüzsüz taş mı? Zaten bu pürüzsüz değil mi? Aa bak bu da iyiymiş ha. Neyse ya. Dört tanesi pişsin. Bunlar da bende kalsın. Tabii taşları da e, yapmam lazım, yoksa olmuyor. Ben de o sırada şunları dönüştüreyim. Tamam. Şu anda en kolay yapabileceğim tuğla var. Ee, bu sandık zaten almıştık. Şu an envanterim bayağı bir temiz, tamam. Ha bir de ee, ağaçları toplayıp ağaç alanını büyüteceğim. Çünkü bayağı bir şey olmaya başladı. Sadece bize odun lazım. Ee, buralarda da toprak varmış. Çok iyi. Bu ne? Çölleşmiş toprak.
Her sandıktan da şey çıkıyor ya. Şunu almama gerek yok zaten, benim boyalı deri ceketim var. Oha. Şunları da alayım. Ee, crafting table, crafting table evde. Tamam. Bayağı bir uzatacağız. Burası biraz tehlikeli. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, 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 iki, üç, dört, beş. Tamam, yani bayağı bir ağaç dikme alanı yaptık. Şunu at abi. Hayır. Of, düşüyordum. Bunu al. Aha, ağaç burada bayağı varmış. Bir de uyuyalım. İnşallah beni şeye atmaz, boşluğa atmaz. Tamam, atmadı. Aa, ekrana ne oluyor lan? Hızlı hızlı yapayım da. Ha, geçti. Şuna double yapalım. Olmadı. Çünkü bu e, normal chest değil. E, güzel chest mi? Öyle bir şey. sekiz tane. Şu toprağı alabilir miyim? Aldım.
Böyle. Aslında şu an odun sıkıntımız da yok. Şu an sınırsız odunumuz var. Hem kemik tozumuz falan da var. Odun, odun gerektikçe e, kemik tozu ya, yapıp da alabiliriz. E, arkadaşlar bir de şöyle bir şey anlatayım size. E, benim bir tane hardcore dünyam vardı. Birazcık gelişmiştim. Ondan sonra da e, bayağı canım azaldı, tamam mı? Yüksekten düştüm. Dört kalbim falan kaldı. Ondan sonra yemek yedim. Bayağı bir yani beş altı dakika falan bekledim. Ama şöyle bir şey oldu. E, bir tane bile canım dolmadı. Ondan sonra e, mağaraya düştüm. Bir buçuk kalbim kaldı. Kaçtım. Ondan sonra kendimi kapattım. Geldi iskelet tam yukarıdan bana böyle baktı. Bir ateş etti, öldüm. Yani onu da videoya atacaktım. Ee, ama yani öldüm diye atmadım. Üç taneden hepsi de boş çıktı. Aslında topraklarla bir tane daha yeni ada yapabilirim. Aa evet. Şöyle bir ada yapabilirim. Ee, evimi yapacağım yere ayarlayabilirim. Ee, ama o da toprakla olmaz bence. Şeyle olsun. Ee, odunla olsun. Neden diye sorarsanız toprak kısıtlı. Ama odun kısıtlı değil. Çünkü zaten burada sonsuz ağacımız var. Gördüğünüz üzere. Ee, o yüzden e, şu evimin arkasında bir boşluk bırakmıştım. Yani bu evimin arkasında gizli bir yer olacak. Ee, buradan da oraya gidiş olacak. Hem benim aa, artan çitleri atmıştım değil mi? Ama çit kapı burada. Kapısı. Ee, bize odun lazım birazcık daha. Şurada odun vardı. Burada var mı? Burada da yok. Ee, burada var mı? Burada da yok. Burada da yok. Şimdi hepsini dönüştüreceğim.
Evet arkadaşlar, ee, ben büyük bir alan yapmaya başladım. Videoyu durdurdum çünkü çok fazla uzun sürdü. O çok minik yapmam bile. Ee, o yüzden videoyu durdurmak zorunda kaldım. Kusura bakmayın. Ee, tamam. Şimdi kazma yapalım. Kazmam kırıldı. Ee, odunları koyduk. Odun, odun, odun. Ha. İki tane yeterli olacaktır. Bir demir çağın, bir demir falan gelse e, çok güzel olacak. İki tane yaptım çünkü bir tane de yedekten kalsın. E, arkadaşlar bu arada yaptığım yer şöyle. Bakın. E, şu an göremiyorsunuz değil mi? Yani buraya bakıyorsun. Bakın yok. E, zaten bunun arkasına yapamam. İleride de yok. Nasıl, nerede biliyor musunuz? Yapacağım ya burada. Buraya yaptım. Yanlışlıkla buton yaptım. Onu da kapı açıp kapatmak için. Ee, sen ne zaman geldin buraya? Lan açık bırakmışım. Tam dışarı çıkan herkesi öldüreceğim. Ee, koyun var, tamam. Tam bloğu kazmaya devam. Max yaptığım şey. Şey dedim şey. Ya git ya. Ya abi hep hayvan çıkıp duruyor. Ben ne almayı unuttum? Blok almayı. Heh heh heh. Ar- arkadaşlar tartışmaya ne gerek var ya? Yani şunları da bir alalım. Ee, şöyle. Tamam. Bir de gündüz yapalım. Tamam.
O demir set, demir setli, demir set çok kötü, demir set. Demir set çok güçlü. Ben sizden mi korkacağım? Evet, korkacağım. Havuç. Havuçlarımız olmuş. Şöyle. Evet, neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Ee, like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, bildiğiniz gibi hedefim yüz abone. Ee, görüşürüz ve bay bay.